Mavi bir boya, mavi bir Lego. Ben sıcak bir güzelim, yavaş yavaş
Gonca güle, acem şalı ince.
Müzik sistemine bağlı da çocuklar için organizasyon yapıyor. Tarım işçilerimizin çocukları bu çadırlarda çok ağır şartlarda, soğukta, sıcakta mücadele veriyorlar. Biz de arkadaşlarımızdan nasıl bir fayda sağlarız diye bir plan yaptık. Sağ olsun oyun makineci arkadaşımız var. Bize bu hizmeti ücretsiz sundu. Organize olduk. Destek veren abilerimiz var. Tepebaşı Belediye Başkanımızdan, Milli Eğitim'deki değerli Eskişehir'deki kamu kuruluşlarından destek aldık. Böyle bir organizasyon düzenledik. Çok iyi olduğunu düşünüyorum. Bir çocuğun yüreğine dokunabildiysek gerçekten çok mutluyuz. Bu çocuklar yaşanmamışlıkları var. Hayatta görmedikleri e, hayır kelimelerini çok yaşayan çocuklarımız. O yüzden e, ilk defa gördüler. Biz sabah bu oyun makinelerini kurarken bile çocuklar çok yoğun ilgi gösterdi. Çok güzel olduğunu düşünüyorum. E, çocukların unutamayacağı güzel bir anı oldu.
Oynuyorum.
Oynuyorsun. Beğendin mi buraları?
Evet.
Daha önce binmiş miydiniz öyle?
Yok.
Eğlenmedim. Babanız tarlaya gidiyor. Siz ne yapıyorsunuz?
Oynuyoruz sadece. Oynadık.
Burada nasıl oyun oynuyordun
Yani çok iyi oynadık. Evet.
Zıplıyorum. Oynuyorum. Orada oynuyorduk.
Yukarı tırmanıp kayıyor musunuz? Nasıl yapıyorsunuz?
Evet. Tırmanıyoruz ve aşağıya iniyoruz.
Keyifli miymiş? Güzel mi?
Evet.
Naz eyleme bana, gel gör.
Çıkar ayakkabını.
Yuvarlak, kırmızı bir top, kırmızı bir